Hepsi bizim, hepsi, hepsi.
Tüm evliya ve erenlerin hakikat mücadelesi yürütenlerin aşkına.
Hala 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 hala.
Çok e, derin bir insandı. Yani kendisi e, konuşmalarımız olsun, düşüncelerimiz olsun çok farklı bir insandı. Yani bu felakete yitirdiğimiz için çok çok büyük bir üzüntü duyuyorum kendi adıma. Ben kısa süreliğine bu kadar e, derinden etkilendim. Geri kalan arkadaşlarına bir şey diyemiyorum yani. Hani anlam veremiyorum. Anlam verecek bir insan değildi Zülfikar.
Evet, Zülfikar bizim canımızdı. Zülfikar'la biz kombinalı, Zülfikar'la biz rehak inancını, Zülfikar'la biz e, bütün imece hayatı yaşadık depremden önce. Zülfikar'ın bize etkisi çoktu. Zülfikar'ın bize paylaştığı konumlar olsun. Zülfikar'ı inşallah bizi duyuyordur. İnşallah buradaki bütün Hakk'a yürüyen, depremde Hakk'a yürüyen canlarımız bizi duyuyordur. Halam yanı başında bütün canlarımın burada akrabaları var. Ferhat Derdi olsun, Pir Sultan'ın eski yönetimindeki olan canlarımız olsun, Zakirimiz Abzer arkadaş olsun, Demokratik Alevi Dernekleri'nin eş şube başkanı olsun, Yeşim arkadaş olsun. Yani burada hepsinin Zülfikar'la birlikte bir anısı var. Yani
Dostun gül cemalı cennettir bana. Dostun gül cemalı cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi.
dört on yedi. Yere göğe hançer değdi. On bir yere ateş düştü. Acı keder cana değdi. Nerede anam, babam nerede? Uğradım bin bir türlü derde. Bir yastığa baş koydum. Güzel yavrum, eşim nerede?
Ne ev kaldı ne şehirler. Alt üst oldu bütün köylüler. Orada burada cümle canlar. Atlara, atlara binip gittiler. Umut karanlığı boğsun. Üstümüze güneş doğsun. Dün geçti, dün, dün dünde kaldı. Yarınımız güzel olsun.
Allah Allah.
Hala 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 hala.
Kerem'im dertlidir sazım. Gökte düşen bir enkazım. Sessiz çığlığa büründüm. Sanki, sanki Zülfikar Yılmaz'ım.
Baba ulu cane, Ayzer kafari çav deryane, Ez kurban Mahmud Ensari, ev dermana derd ya gane, ev dermana derd ya gane.
Tüm canlarımız olan.
Ali kurbat cömerti, rında rında cömerti, cömerta merya merdi, vara kezem azare, lemi gınca tenya verdi.
Hala hala.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hak.
Hala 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 hala.
Dema bıkın bedevrankın, dema bıkın bedevrankın, meri gerçek unun varın, mala
Allah Allah.
Hala hala.
cane men kurbankın, mala cane men kurbankın.
İnşallah.
Bismillah Allah Allah, Bismillah Allah Allah, Bismillah Allah Allah.
Allah Allah.
Hala hala.
Semahlar saf ola, günahlar af ola, münkür mat münafık berbat ola.
Hala hala.
Yardımcımız Hak, rehberimiz on iki imam ola. Dur kişiden nefes hünkâr Hacı Bektaş Veli ola.
Hala hala. Hala hala.
Allah Allah.
Gerçek erenler demle hü hü.
Ee, evliyalar uçan pir.